Kongre binasında çekilen bazı fotoğraflar o günün sembolü oldu. Baskın sonrasında ise dikkat çekici bir çıkış da Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'ndan geldi. Şerifoğulları Twitter hesabından yaptığı paylaşımda kongre binasındaki fotoğraflardan birine yer vererek "Endişeliyiz, vişne çürüğü mermerimize bir şey olur" diye ifadelerini kullandı. Dünyada nadir bulunan, Türkiye'de de sadece Elazığ'da çıkarılan vişne mermeri altmış ülkede seçkin mekanları süslüyor. Abone olarak destek olabilirsiniz. Elazığlılar A B D'de kongre binasına yapılan baskını çok yakından ama bambaşka bir endişeyle takip etti. Elazığ Belediye Başkanı Şerifoğulları kongre işgali olurken yaptığı paylaşımda "Endişeliyiz, vişne çürüğü mermerimize bir şey olur" diye notunu düşmüştü. Kürsünün arkasındaki mermerin Elazığ'dan gittiği ortaya çıktı. Kongrenin basıldığı tarihi gecede Elazığlılar da en az Amerikalılar kadar dehşete düştü. Ancak onların endişesi demokrasi değil, kongreyi süsleyen mermerlerdi. Zira A B D Kongresi Elazığ'ın ünlü vişne çürüğü mermerleriyle kaplıydı. Gakkoşların bu kaygısını göstericiler etrafı birbirine katıp kürsüyü söktüğü sıralarda Elazığ Belediye Başkanı Şerifoğulları "Endişeliyiz, vişne çürüğü mermerimize bir şey olur" diye tweetiyle dile getirdi. A B D Kongresi'nde gece baskınıyla yaşananlar demokrasiye gönülden inananları dehşete düşürürken dünyanın her yerinden endişeliyiz mesajları yayınlandı. Ülkeler liderlikler düzeyinde baskını kınadıklarını açıklarken Elazığ'dan gelen bir ses ilgimizi çekti. Elazığ'ın AK Partili Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları da A B D'de yaşananlardan duyduğu endişeyi dile getirirken Twitter hesabından kongre salonuna basan çapulcuların fotoğrafını paylaştı ve endişeliyiz, vişne çürüğü mermerimize bir şey olur diye sözleriyle not düştü. Başkanın endişesini anlamak birkaç dakikamızı aldı. Biraz dikkatli bakınca A B D Kongre salonunda başkanlık kürsüsünün arkasında sadece Elazığ Alacakaya ilçesinde çıkan vişne rengi damarlı mermerler dikkatimizi çekti. Kongre salonunun başkanlık kürsüsünü süsleyen mermerlerin Elazığ'dan gitmiş olduğunu, baskına katılanların her yeri kırıp dökerken mermerlere de zarar verebileceği endişesinin kastedildiğini anladık. Sonra biraz araştırınca Elazığ'ın Alacakaya ilçesinden çıkan ve altmış ülkeye ihraç edilen vişne çürüğü mermerinin A B D'de hem Beyaz Saray hem de parlamentoda kullanıldığına ilişkin haberler yapıldığını gördük. Bu ton ve renkteki mermerlerin başka hiçbir yerde üretilmediğine ilişkin açıklamalar arşivleri süslüyor. Hatta Türkiye'nin mermer rezervinin yüzde yedisini elinde bulunduran Elazığ'ın dünyada vişne çürüğü mermeri ile tanındığı belirtiliyor.